Prostat rahatsızlığınız varsa farkında olmadan bazı alışkanlıklarınız hastalığınızı kötüleştirebilir. İlk bakışta zararsız gibi görünen günlük davranışlar aslında prostat sağlığınız üzerinde önemli etkilere sahip olabilir. İnsan sağlığı için olmazsa olmaz olan bu organa gereken özeni göstermelisiniz. Birçok erkek bazı alışkanlıklarının farkında değildir. Normal veya iyi huylu olarak gördükleri bazı tümörler aslında komplikasyonlara yol açabiliyor. Bu hareketler çoğu zaman fark edilmez çünkü hemen belirti vermezler. Ancak bunların uzun vadeli etkileri yıkıcı olabilir. Yaşam kalitenizi artırmak ve prostat sağlığınızı korumak istiyorsanız değineceğimiz noktalara dikkat edin. Muhtemelen bu alışkanlıkların bazılarını yıllardır zararsız olduklarını düşünerek uyguluyorsunuz. Prostatınıza zarar verebileceklerini fark etmeden. Son madde sizi şaşırtabilir çünkü prostat sağlığıyla nadiren ilişkilendirilir. Neyse ki günlük rutininizde yapacağınız basit ayarlamalar prostatınız üzerinde olumlu etki yaratabilir. Alışkanlıklarınızı tamamen değiştirmeniz gerekmediğini unutmayın. Yavaş yavaş ve düzenli değişimler önemli faydalar sağlamaya yeterlidir. Bu küçük iyileştirmeleri benimseyerek vücudunuza sağlıklı kalma ve iyi işlev görme olanağı vermiş olursunuz. Önemli olan proaktif bir yaklaşım sergilemektir. Vücudunuzun size gönderdiği sinyallere dikkat edin ve küçük de olsa değişiklikleri görmezden gelmeyin. İdrar yapma alışkanlıklarınızda veya genel durumunuzda bir değişiklik fark ettiğiniz anda bir sağlık uzmanına danışın. Erken teşhis daha etkili bir tedaviye olanak tanır ve uzun vadeli komplikasyonların önüne geçebilir. 1 gram önlem, 1 kilo tedaviden iyidir sözü özellikle prostat sağlığı söz konusu olduğunda geçerlidir. Şimdi bazı önemli faktörlerden bahsedelim. Sıvı tüketimi. Su, prostat sağlığı için olmazsa olmazdır. İdrarı sulandırır, toksinlerin atılmasına yardımcı olur ve idrar yolu enfeksiyonu riskini azaltır. Susamasanız bile bol sıvı tüketin ve alkol, kahve, gazlı içecekler gibi tahriş edici içeceklerin tüketimini sınırlayın. Diyet. Doymuş yağlardan zengin bir diyet. Rafine şekerler ve işlenmiş gıdalarda bulunan antioksidanlar, prostat için bir risk faktörü olan iltihabı teşvik eder. Bunun yerine faydalı vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sağlayan meyveleri, sebzeleri, baklagilleri, tam tahılları ve yağlı balıkları tercih edin. Fiziksel aktivite. Düzenli egzersiz kan dolaşımını iyileştirir, prostat sorunlarının önlenmesinde önemli rol oynayan iltihabı azaltır ve sağlıklı bir kiloya ulaşmaya yardımcı olur.
Yürümek, bisiklete binmek veya yoga yapmak gibi küçük aktiviteler bile fark yaratabilir. Alkol tüketimi. Alkol prostatı tahriş edebilir ve semptomları artırabilir. Riskleri sınırlamak için tüketiminizi tamamen kesmeden azaltın. Temel besinler, D vitamini, B kompleksi ve çinko prostat sağlığı için önemlidir. Bunları mutlaka beslenmenize ekleyin veya gerekirse tıbbi kontrol altında gıda takviyeleri alın. Stres yönetimi, kronik stres, iltihabı artırarak ve bağışıklık sistemini zayıflatarak prostat sağlığını etkiler. Rahatlama teknikleri, egzersiz ve dinlenmeyle bununla nasıl başa çıkabileceğinizi öğrenin. Cinsellik. Mastürbasyon ve düzenli cinsel aktivite prostat sağlığına katkıda bulunabilir, prostat sıvılarının düzenli olarak boşaltılmasını sağlayarak ve iyi bir kan dolaşımı sağlayarak. Sonuç olarak prostat sağlığınızı korumak için vücudunuzun sinyallerine dikkat edin. Aktif bir yaşam tarzını benimseyin ve refahınızı destekleyen alışkanlıkları hayata geçirin. Tutarlı bir şekilde yapıldığında küçük değişiklikler bile büyük etki yaratabilir. Yıllar geçtikçe bedenimiz değişir, ihtiyaçlarımız dönüşür ve kendimize özen göstermek her zamankinden daha önemli hale gelir. 50 ya da 60 yaşından sonra sağlık mükemmel olmakla ilgili değil. Dengeyle, günlük küçük alışkanlıklarla ve en önemlisi kendimizi tanımakla ilgilidir. Her gün bedenimizi dinlemek, daha iyi alışkanlıklar edinmek ve hem bedenimizi hem de ruhumuzu beslemek için yeni bir fırsattır. Bu kanalda sağlığınızı güçlendirmek, enerjinizi korumak ve yaşam kalitenizi artırmak için birlikte basit, doğal ve şefkatli önerileri keşfedeceğiz. Dengeli beslenmeden kaliteli uykuya, yaşınıza ve ritminize uygun fiziksel aktiviteden duygusal iyiliğe, sosyal bağlara ve yaşla birlikte güçlenen içsel güce kadar birçok konuyu ele alacağız. Çünkü yaşlanmak bir gerileme değildir. Aksine çoğu zaman yeniden odaklanma, özgürlüğü yeniden keşfetme ve gerçekten önemli olanın daha çok farkına varma sürecidir. Geçmişiniz ya da önceki alışkanlıklarınız ne olursa olsun, kendinize özen göstermeye başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Her küçük değişiklik değerlidir. En basit çaba bile günlük yaşamınızda gerçek bir fark yaratabilir. Ve bu yolda yalnız değilsiniz, biz buradayız. Size net bilgiler, uygulanabilir adımlar ve size eşlik eden sıcak bir destek sunmak için. Kendinize bir an ayırın. Rahatça oturun, derin bir nefes alın ve kendinizi bu yolculuğa bırakın. Sağlığınız kıymetlidir ve bu güzel yaşam evresini zinde ve huzur içinde yaşamak için en iyisini hak ediyorsunuz.